Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün bu modeli anlatmalı bir video çekmek istedim size. Bir önceki videolarımda şimdi bu apliğin başlangıç olarak nasıl işlendiğini göstermiştim. Şimdi içini nasıl dolduracağımızı gösteriyorum. İçini gördüğünüz gibi dıştan içe doğru işlememiz gerekiyor. Önce dış çevresini hazırlıyoruz. Orta kısmı doldurduktan sonra bu iç yaprakları doldururken dıştan içeriye doğru doldurmamız gerekiyor. Bu gördüğünüz benim özel kasnak tığım. Taşları bu şekilde geçiriyorum. Yalnız bazı taşlar geçmez. O geçmeyen taşlar ziyan oldu diye düşünmeyin. Çünkü onları da alttan işleme tekniğiyle kullanabilirsiniz. Şu anda ben size üstten işleme tekniğini gösteriyorum. Bu şekilde alttan ipimi çekerek taşlarımı buraya monte ediyorum. Kullandığım tığımı ise şurada bir vidası var. Şu uç kısmını gördüğünüz şu uç kısım eğik olan kısmını bu vida kısmıyla paralel şekle getiriyorum. Yani aynı yönde olacak paralel ve sıkıştırıyorum. O şekilde kullanıyorum. Taşlarımı bu şekilde takıyorum. Bakın bazı taşlar geçmez. Onları alttan işleme tekniğiyle kullanabilirsiniz. Ben genelde üstten işleme tekniği kullanıyorum. Çünkü yaptığım işi görmek istiyorum.
Aslında ben bu işi yaparken hayalet iplik kullanarak yapıyorum. Fakat size daha detaylı göstermek için ve ekranda daha net görmeniz için şu dikiş ipliğinden kullandım. Hayalet iplik kullanırsanız hayalet iplik yaptığınız işi arka kısmından daha temiz gösterir ve ip belli olmaz. Ama dikiş ipliği kullanırsanız altta iplikleriniz görünür. Yani çektiğiniz zincirler görünür. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu apliği işlerken kullandığım tül ise normal tül değil. Bunun adı petek tül. Petek tül kullanmanız gerekiyor bu işlerde. Yoksa tülünüz yırtılır başka çeşit tül kullanırsanız. Yavaş işlemeye çalışıyorum ki dikkatlice görmeniz için. Şuradan boş bir zincir attım ve dönüş aldım. Bunu işlerken zinciri çektiğinizde taşı oturturken çok sıkı yapmayın. Çok gevşek de yapmayın. Çok sıkarsanız tülü bozmuş olursunuz. Çünkü abiye kıyafetlerde böyle aplikler ya da tamamını kasnak işlemek isterseniz çekme yapar. O yüzden şöyle kararında bir zincir olsun. Gevşekliği, sıkılığı normal, böyle elinizi rahat tutarak böyle taşlarımı takıyorum. Gördüğünüz gibi içini bu şekilde doldurmuş oluyorum. Dikiş ipliği kullanırsanız bu apliklerde bu şekilde takılma yapabilir tığın ucuna. Şöyle çektim, boş bir tane daha attım. Dönüş aldım ve son taşlarımı yerleştiriyorum. Şimdi buraya geldiğiniz zaman hiç takılmayın. Şu şekilde iç kısımlarından şöyle boş zincirlerle bu tarafa doğru gelip atlama yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Bakın. Şimdi geldim bu yaprağın içine. Burayı doldurdum ve buraya gelirken boş zincirler atarak aralardan bu tarafa geldim.
Bu aplik bittikten sonra kenarlarından paylı şekilde havya ile keserek, havya dediğimiz bir ürünle etrafından paylı şekilde keserek ürünümü hazırlamış oluyorum. Nerede kullanmak istiyorsam oraya takıyorum. Dikerek takıyorum. Bakın şöyle takılabilir bazen dikiş ipliği kullanırken. O yüzden burada geri açın. Geri açın. Tekrar zincirinizi çekin. Eğer bir zincirde atlarsanız, yani atlamış olursanız bütün işinizin bozulması anlamına gelir bu. Bütün emeğiniz boşa gider. O yüzden zincirleri atarken tığınızdan geçtiğinden emin olun. Dikiş ipliği kullandığınızda bazen tifsime yapabilir. Tığınızın ucuna gergin gelip az önceki gibi takılabilir. Öyle bir durum olduğu zaman tekrar çıkartın, tekrar takın. Öyle gördüğünüz gibi. Bakın. Şu kısmı doldurmuş oldum. Bakın. Çok da güzel bir taş. Siyah kıyafetlerde, gömleklerinizde veya başka bir şeyinizde sizin yaratıcılığınıza kalmış bir şey. Sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Nerede isterseniz kullanabilirsiniz. Şu şekilde taşlarımı takıyorum. Gördüğünüz gibi. Küçük parçalar olduğu zaman bu şekilde küçük kasnak aparatında yapabilirsiniz bunu. Petek tülünüzü gergin bir şekilde kasnağınıza takın. Gergin olmazsa petek tülünüz işinizi yapamazsınız. Yani işlemeyi rahat gerçekleştiremezsiniz. Bu şekilde apriğimi doldurmuş oluyorum. Şöyle geldim. Bir tane boş zincir attım ve dönüş aldım. Gördüğünüz gibi. Şöyle.
Sizler için yakında tekrar yeni ürünler hazırlayacağım. Nasıl yapıldığını size göstereceğim. Yeni videolar çekeceğim. Sayfada gördüğünüz bu taşlarla olan işlemeli kasnak modellerini zaten kendim yapmaktayım. Biraz sabır isteyen bir iş ama yaptığım ürünleri görürseniz çok güzel ürünler çıktığını da görmüş olursunuz. Bütün kasnaklı modellerimde böyle taş ve aksesuar kullandığım ürünleri Instagram sayfamda ve Trendyol mağazamdaki ürünlerimi görebilirsiniz. Oradan da takip edebilirsiniz. Ürünlere bakmak isterseniz. Çünkü ben ürünlerimde bu şekilde taşlar ve aksesuarlar kullanmayı çok seviyorum. Hoşuma gidiyor. Özel tasarımlarda ve abiyelerinizde çok şık duruyor. Daha böyle bir ağırlık katıyor. Trendyol'dan ürünleri görmek isterseniz mağaza ismim Dora Mehtap. Oradan bakabilirsiniz. Bakın. Çok güzel durdu. Bir yaprak kaldı. Bunu da bitirdiğim zaman etrafından havyayla keseceğim. Sonra bunları içeriye alarak, yani paylı şekilde nereye kullanmak istiyorsam o şekilde dikeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.